Dünya, milyonlarca yıl süren sessiz bir mühendisliğin eseri olan, akıl almaz sanat eserleriyle dolu kadim bir müzedir. Bazı yerler vardır ki, onlara baktığınızda doğanın yasalarının büküldüğünü hissedersiniz. Bugün, bilimin bile açıklamakta zorlandığı, gözlerimize inanmakta güçlük çekeceğiniz en garip 5 jeolojik oluşumu inceliyoruz. 1 numara. Sahra'nın Gözü, Moritanya. Uzaydan bakıldığında gezegenimizin bize baktığını hissedebilirsiniz. 50 kilometre çapındaki bu devasa dairesel yapı, on yıllarca bir meteor çarpması sanıldı. Hatta bazıları buranın kayıp şehir Atlantis olduğunu iddia etti. Ancak gerçek çok daha yavaş bir mucizedir. Milyonlarca yıl boyunca yerin altından yükselen magmanın, rüzgar ve suyun sabırlı ellerinde yontulmasıyla oluşan devasa bir jeolojik kubbe. 2 numara. Devler Kaldırımı, Kuzey İrlanda. Denizin kıyısında sanki devler tarafından döşenmiş 40 bin adet kusursuz altıgen sütun. Efsaneler bu yolu devlerin inşa ettiğini söylese de, bilim bize 60 milyon yıl önce gerçekleşen bir volkanik patlamayı işaret eder. Lavların hızla soğurken tıpkı kuruyan bir çamur gibi geometrik bir disiplinle çatlaması, doğanın en simetrik zaferlerinden biridir. 3 numara. Ölüm Vadisi'nin yürüyen kayaları, ABD. Hiç kimsenin hareket ederken görmediği, ancak arkalarında yüzlerce metrelik izler bırakan dev kayalar. Yıllarca uzaylılardan manyetik alanlara kadar her şey suçlandı. Oysa sır, nadir görülen bir kış gecesinde saklıydı. İnce bir buz tabakası ve hafif bir rüzgar, bu dev kütlelerin kum üzerinde adeta bir yelkenli gibi süzülmesini sağlıyordu. Sessiz, gizli ve tamamen gerçek. 4 numara. Danakil Çöküntüsü, Etiyopya. Burası dünyadaki cehennemin ta kendisi. Neon sarısı asit gölleri, yeşil kükürt havuzları ve kaynayan lavlar. Üç tektonik plakanın birbirinden ayrıldığı bu nokta, dünyadan çok Mars'ın yüzeyine benziyor. Canlı yaşamının sınırlarını zorlayan bu yer, gezegenimizin ne kadar vahşi ve değişken olabileceğinin en uç örneği. 5 numara. Pamukkale Travertenleri, Türkiye. Kızgın bir sıcağın ortasında bembeyaz bir kar dağı gibi yükselen travertenler. Binlerce yıl boyunca kalsiyum karbonatlı termal suların sabırla ördüğü bu teraslar, antik çağlarda şifalı bir kutsal şehir olarak anılıyordu. Doğa burada kimyayı sanata dönüştürmüş, kireci bir heykel gibi işlemiştir. Doğa her bir çatlağında ve her bir kıvrımında bize anlatacak bir hikaye barındırır. Bizim görevimizse sadece bakmak değil, bu kadim dili anlamaya çalışmaktır. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere. Merakla kalın.